İki F on altı pilotu bir Caravelle kiralıyor ve kiraladıkları Caravelle yüzünden ceza yiyorlar. Ehliyetten dolayı ceza yiyorlar. Çok ilginç bir hikaye, gelsin video. Murat Bey var Ankara'da, bir otomobil dönüşümünde yardımcı olduğumuz bir arkadaşımız. Kendisi bana anlatmıştı başından böyle bir olay geçtiği için. Şimdi bu konu hakkında bilgi vereceğim ama öncelikle F on altı pilotundan önce şu ehliyeti size göstermek istiyorum. Bakın hangi araçları kullanacağımız yazıyor. Benimkine B bir yazıyor. Son kullanma tarihi iki bin otuz bir. iki bin üçte ehliyeti almışım. D bir'de iki bin yirmi altı. D birin süresi daha kısa oluyor. Ehliyette bu zaten yazıyor. Ehliyete bakarsanız bunu görebilirsiniz. Pilota gelince pilotlar iki tane F on altı pilotu bir transporter, yani Caravelle daha doğrusu kiralamış ve sonrasında trafikte çevirmeye takılıyorlar. Çevirmede polis demiş ki bu aracı kullanamazsınız. E neden kullanamam? Bu aracı B sınıfı ehliyet kullanamıyor. Pilot da demiş ki ya biz F on altı pilotuyuz. F on altı kullanıyoruz. Bunu neden kullanamayalım? Polis de demiş ki D bir bunu kullanabilir. Hikaye bu. Bu yüzden eğer dokuz artı bir ya da koltuk sayısı daha fazla bir araç kullanıyorsanız haliyle ehliyetinizi D bire yükseltmeniz gerekecek. Ama ehliyetinizde D bir ibaresi varsa zaten minibüs ruhsatlı bir araç kullanabilirsiniz.